Şükrü. Ha, gel bak. Bak. Kırmızıya basınca parkomat açılıyor.
Ha.
Yeşile basınca kapanıyor. Anladın değil mi?
Anladık be abi.
Ha iyi.
Sağ olasın kardeş ya. Seni de bayağı uğraştırdık vallahi ha.
Yok be abi. Ne uğraştırması? Bir şey mi yaptık? Şükrü benim canım ciğerim.
Kardeş iş bittiğinde biz seni ararız, olur mu?
İyi ben kaçayım o zaman. Hadi Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah.
Paşam, sıkı bir oğlana benziyor. Ben sevdim vallahi. Alalım mı ekibe?
Abi ben de sevdim de alıp ne yapacağız? Ordu mu kuruyoruz ki?
Aman ya haklısın. Cin haklı işte. Geliyor gidiyor. Siz aldırmayın.
Hazır mıyız?
Hazırız paşam. Tam tekmil.
Ben şu Kelayın abi arayayım.
Ölecek adamın iyisi lafının üstüne ararmış Topal. Oo, şükür kavuşturana Kosovalı kardeş. Özlettin kendini vallahi, gözümüz yollarda kaldı.
Özlemler karşılıklı. Ben de seni acayip özledim zaten. Şimdi kulağını dört aç da iyi dinle. Tam yarım saat sonra vereceğim adreste olacaksın. Tek başına ve silahsız olarak. Anlıyor musun? Girişte biri üzerine arayıp paraları kontrol edecek. Eğer bir numara yapmaya kalkarsan yarın bütün Türkiye Kervancıoğlu'nun pisliklerini manşetlerden okur.
Ayıp ediyorsun ama Kosovalı. İnan kalbimi kırıyorsun. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Yanlış olmaz bizde, merak etme.
Tekrar ediyorum. Tam yarım saat sonra vereceğim adreste olacaksın. Anlıyor musun? Adresi veriyorum şimdi, yaz.
Yazıyorum ama böyle emirli falan konuşmasak. Hoş şeyler değil bunlar. Emir almayı pek sevmem yani. Tamam tamam yazıyorum. 4. kat ha? Tamam tamam yazdım yazdım. Ha bir şey diyeceğim bu arada. Otopark olayını iyi düşünmüşsünüz ha. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi vallahi. Tebrik ederim. Tamam tamam ben de çıkıyorum, anca yetişirim zaten. Tamam görüşürüz. Ulan gül lan biraz Topal, gül lan, bayram bugün.
Ne bayramıymış?
Kurban bayramı, Kosovalı keseceğim bugün. Bir parçasını da sana getireceğim. Komşuluk hakkı. Hadi sene gidiyoruz hadi.
Ben burada kalayım.
Niyeymiş o?
Vallahi garantili olsun. Ben seni burada bekleyeyim de parayla defteri alayım bu gece. Kasaya koyalım, rahat olalım. Yoksa gözümü uyku tutmaz. Hadi sen git gel. Ben burada bekliyorum.
Ulan Topal, senin ağzından burnundan her tarafından kıvırıp kıvırıp dolar sokmak lazım. Anca doyarsın.
Şükrü, üstünü iyice ara, kontrol et ha. Biliyorsun bu şerefsizlerin mesleği puşluk.
Tamamdır abi, ararım.
Önce üstünü arıyorsun. Arayıp kontrol bittikten sonra tam içeri yollarken bize telefon çakıyorsun. Tamam mı? Aman dikkatli olun. O psikopatın ne zaman ne yapacağı hiç belli olmaz.
Siz orasını hiç merak etmeyin abi. En kralı gelse hava. Hiçbir şey yapamazlar. Anında sıkarım kafalarına evelallah.
Hadi abi.
Kesim var lan bu gece. Kurban kesmeye hazır mısınız?
Hazırık abi.
İyi, yoldayım ben, geliyorum 20 dakikaya kadar. Beton iyi dinle beni, işareti söylüyorum. Elimde sigara olacak. Ben sigarayı yere atmadan dışarı çıkmıyorsunuz, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamamdır abi, anlaşıldı. Ha abi, peki randevu kaçıncı katta söyledim abi?
Üçüncü katta.
Ha, tamamdır abi, anlaşıldı.
Lan hayvan, nasıl anlaşıldı? Elimdeki sigarayı nasıl göreceksin üçüncü kattan?
Aa, sahi mi abi? Hiç düşünmedim abi. Nasıl göreceğim peki abi?
Lan mal, dördüncü katta randevu. O yüzden sigara işareti verdim. Üç olsa başka bir şekilde düşünürdüm.
Ha, sahi mi abi? Dördüncü katta mı randevu? Abi, çok iyi abi. Çok şanslıyık abi. Ha, abi, şimdiden Kurban Bayramın kutlu olsun.
Paşam, şurası iyi gibi ha? Sütunun arkası. Kaç dakikamız kaldı?
10 dakikası var abi. Vaktinde geldi geldi. Yoksa kesin bir numara yapıyor demektir. O zaman bu plan iptal.
Ne olacak o zaman? Başka bir planımız var mı?
Defter fiyatına zam yaparız abi.
<laughs> Paşam, otobüs kalkmadan ben bir helaya gideyim. Yolda sıkışmayalım.
Selamun aleyküm. Hayırlı işler birader. Bir defter bakmaya gelmiştik. Doğru dükkanda mıyız?
Kes tıraşı da in aşağı lan. Gel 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 gel. Dayan şöyle. Ulan bir hareket çekersen hareketin kralını görürsün bak ona göre. Anında sıkarım kafana ha.
Vay, Kuvayi Milliye'nin büfe ortağı. Otoparkçı olmuşsun ha, yakışır. Yeni işin hayırlı olsun. Ey gidi ey. Şimdi şöyle bir zeybek havası olacaktı ki.
Taze bitti. Cenaze marşına ne dersin he?
O da lazım be hacı. Her eve lazım. Ölüm gelir cihane, baş ağrısı bahane.
Kes lan. Para nerede?
Arabada.
Şimdi burada kalıyorsun. Elini ayağını oynatma tamam mı? Yoksa direkt kafana sıkarım, şakam yok ona göre ha. Bana bak. Arabam burada kalacak. Şimdi git çantaları al. Hadi. Yürü. Alo. Tamamdır abi, temiz.
Tamam abi, yolda gelsin. Bekliyoruz.
4'e çıkıyorsun. Abi. Geliyor.
Hadi abi dikkatli ol.
Tamamdır paşam. Pür dikkat.
Kurban bayramı başlıyor çocuklar. Hazır olun.
Bekir abi mi?
Vay kurban da geldi.
Tamamdır. Bekir abi de geldi.
Hazır olun. Bekir abi sigarayı yere atınca başlıyoruz operasyona.
Bu Kosovalı denen eleman nerede peki abicim?
Bu ne güzel karşılama Kuvayi Milliye kardeş. Gerçi ben Kosovalı'yla müşerref olurum diye umuyordum ama.
Orasını bilemem vallahi. Müşerref mi olurdu yoksa müjgan mı olurdu? Ama bence kesin hortlak görmüşe dönerdin.
Niye? Yüzünde sivilce mi var?
Kes lan tıraşı. Parayı alayım.
Para burada Kuvayi Milliye kardeş, merak etme. Para burada da Kosovalı nerede? Korkmasın ya, bir şey yapmayacağım ona. Sadece merak benimkisi. Kim olduğunu merak ediyorum. Hepsi bu. Yoksa az solist diye en son mu çıkacak sahneye? He?
Paşam paşam.
Ulan kel, direkt sıkacaktım kafana ben seni.
Görmediniz mi lan kocaman arabayı? Sarı uzun çantaları alın hadi. Ver lan şunu. Yürüyün.
Lastiğin birisi gitti paşam.
Vay be abi, nereden biliyor bu herifler burayı ya? Bu araba gitmeyecek abi. Atla.
Öldünüz lan siz! Lan Kosovalı! Kuvayi Milliye sen de öldün lan! Kafanızı kopartıp kanınızı kadehe koyup içmezsem şerefsizim lan! Sakın ha! Şimdi efendi gibi silahını yere indiriyorsun. Akıllı ol. İndir bakayım. Ha şöyle, aferin sana. Efendilik gibisi var mı? Şimdi kaldır bakayım ellerini havaya. Ha? Zeybek sırası sende. Kosovalı! Adamın elimde. Şimdi beni iyi dinleyin lan. 10'a kadar sayacağım. 10 dediğimde teslim olun. 11'i söylemeyeceğim. Yoksa adamınızın beynini yerden süngerle toplarsınız. 1 2.
Ne yapacağım ben abi?
Abi! Sakın çıkmayın! Gidin buradan, görünmeden gidin! Abi! O ay milyenin işi tamam! Hasan abi!
Duydun değil mi Kosovalı? 5! Kosovalı! Bak sayılarla aram pek iyi değildir ha. İlkokulda matematikten çaktım. 9.
İndir lan silahını.
Oo, bu ne şeref Kosovalı.
İndir lan şunu. Bak benim de sayılarla aram iyi değildir. Direkt ondan başlıyorum saymaya.
E bu sefer de böyle olsun bakalım.
Basın lan geri. Bakın delerim kelaynak abinizi. Şakam yok ona göre. Söyle şunlara bıraksınlar silahlarını. Saymaya başlıyorum ona göre.
İndirin lan.
İndirin lan silahı.
Abi.
Kalpak koçum kalpak. Ayrıca bunun hesabını da soracağım size, unutmadım.
Şükrü kap çantaları.
Önce defteri alayım.
Kes lan Şükrü. Kaldırın lan ellerinizi. Uzaklaşın bakayım yavaş yavaş. Efendi efendi hadi bakayım.
Bari şu yüzünü görseydik. Göstermedin şu gül yüzünü. Cüzzamlı mısın nesin yoksa lan? He?
Daha da beteri hortlağım. Görürsen düşer bayılırsın. Cin çarpışa dönersin.
Defter ne olacak?
Pazarlık değişti kelaynak. Numara yapmasaydın alacaktın.
Şşş, ayıp oluyor ama Kosovalı.
Defter fiyatlarına zam geldi koçum. Çakallık yaptığın için 3 milyon dolar daha istiyorum.
Ne diyorsun lan? Hasta mısın nesin sen?
Ayrıyeten sen bu servis işini de pek iyi kıvıramıyorsun ha. Servisi başkası yapacak. Bir dahaki sefere parayı senin yerine bir başkası getirecek.
Ya öyle mi? Kimi istiyormuş bakalım beyimiz?
Ender Kervancıoğlu.